Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hearts of Iron 4 oynuyorum ve İspanya ile beraber oynayacağım. Yorumlardaki arkadaşın isteği üzerine İspanya ile İspanyol İmparatorluğu'nu geri kuracağız. Ve bunu da kurarken Falangist yoldan, yani aşırı milliyetçi bir gruptan gideceğiz. İspanya'yı eski şaşalı günlerine geri getireceğiz. Muazzam günlerine, müthiş günlerine. Ama ondan önce çözmemiz gereken ufak mini minnacık sorunlar var. Korkunç, yani korkunç, korkunç bir ülke. Oynamayın, oynattırmayın. Hemen şuradan başlayalım. Bu arada video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten ihtiyacımız var buna. Evet, fokusumuz bitti. Hemen buradan aşağı doğru devam ediyorum. 200 PP ihtiyacımız fazlasıyla olacak PP'ye. İspanyol seçimleri bitti. Gördüğünüz gibi iç savaş mekaniğimiz geldi. Burada basitçe tıklama mekaniği var. İşte 3 defa tıkladığınız zaman size geçiyor. Karşı taraf da engellemeye çalışıyor bunu. Ben çok bunları ellemeyeceğim çünkü gelmiyor size genelde bunlar. Burada bizim yapmamız gereken en önemli şey military plot var burada gördüğünüz gibi 249 gün sonra bitecek. Bunun daha hızlı bitmesini sağlayacağız. Bu 248 günü biz hızlıca bitirmeye çalışacağız şuradan şey harcayaraktan. 30 PP harcayaraktan. Bize buff da veriyor kısa süreliğine. Biz bunu yapacağız. Karşı tarafta uzatmaya çalışacak günü. Ne kadar uzarsa onların o kadar çok avantajına bu mekanik. O yüzden her bu geldiği zaman bunları tıklayacağız. Biz şimdi grevleri bastıracağız. Endüstri gelsin birazcık bize. Evet, fokusumuz bitti. Hemen Afrika ordusunu alıyorum. Bayağı iyi ordular. 20 bit falan yani. İspanya Savaşı'nda 20 bit askerlerin bayağı bir etkinliği oluyor şimdi, açık konuşalım. Afrika ordusu fokusumuzu da bitirdik. Hemen şimdi kuzey garnizonlarını ele geçirelim. Yani şunları tarihsel iç savaştaki topraklarımızı alalım. Evet, fokusumuz bitti. Gördüğünüz gibi bu toprakların şey bize geçti, garnizonu. Buradan ise çok kritik Sim Paquito'yu seçiyoruz. Çünkü Phalanx yolundan gideceğiz dediğim gibi. Franco ile oynamayacağız yani. Abi Sim Paquito'dan sonrası evet, bekleme moduna geçebiliriz artık. 10 gün sonra iç savaş çıkıyor. Birazcık uğraşsaydık toprak koparabilirdik bunlardan. Ben gerek duymam. Zaten sürekli geri alıyor bizden. Bir gün sonra evet iç savaşımız çıktı. Buradan falanjları seçiyoruz. Şimdi burada hemen gidelim. %20 stability. Çok fazla ihtiyacımız var stability'ye. Şimdi arkadaşlar buradaki taktiğimiz şu. Öncelikle çok büyük dualar edeceğiz. Tamam. Şu an hazırız. Aşağıya bir 22'lik koruyor ana cepheye. Yukarısı 14 asker. Yukarısı zaten tamamıyla paket onlar için. Biz paket atmaya oynayacağız yani. Ve kısıtlı bir süremiz var. Birazdan çok büyük bir debuff gelecek tüm topraklar için ilerleyemeyeceğiz. O yüzden hemen ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. 4 tık alıp başlatıyorum. Oviedo limanını aldık. Çok güzel. Burası artık paket. Ancak Bilbao'yu alamadık. Evet, Bilbao'da bir cephemiz olacak maalesef. Debufflar geldi. Artık bütün toprakların hepsine muazzam bir debuff geldi gördüğünüz gibi. Bunu silebiliyoruz bu arada. Çünkü decision'lara geldiğiniz zaman Asturias ofansifini başlatacağız şimdi. Buradaki debuff silinmiş olacak. Neden burayı seçtim? Paketleri bitirmek önemli ya. Paketler bile bitmiyor arkadaşlar. Paketteki birlikler bile dayanıyor çünkü. Artık gördüğünüz gibi buradaki debuff'ı sildik. Hızlıca bitirelim paketleri. Ondan sonrası Bilbao'yu sileceğiz. Bilbao'yu da bitireceğiz. Kuzeyi temizleyip aşağı doğru vurmak daha sağlıklı olur. Şu ofansifi başlatalım. 12 gün sonra buradan da vuruyoruz. Tamam, sildik. Debuff'ı sildik. Hemen şöyle vuralım. Bilbao'ya girdik. Hemen şu birliklerini de öldürelim arkadaşım. Evet, tüm paketimiz bitti. Bizim 9000, onlarsa 74.000 kaybı var. Şöyle Madrid'in oraya bu Afrika askerlerini çekiyorum. 18 gün sonra Madrid ofansifini başlatacağız. Debuff silindi, hemen vurmaya başlayalım şöyle arkadaşlar. Tamam. Madrid'in önüne geldik. Hemen Madrid zaten boş oluyor. Tamam, Madrid'e girdik. Çok güzel. Hatta şuradan paketle atarsak o kadar güzel olur ki. Abi Last Stand derdi. Verme şu Last Stand diye. Çok çirkin mi Last Stand bu? Evet, anarşistler ayaklandı şu anda. Güzel. Çok güzel. Bizim de şuradaki paketimiz bitiyor. Bayağı bir şu an demokrat kısım zayıfladı yani. Hem Anarşistler hem de şuradaki paket olsun. Bizde de Karlistler çıkacak. Biz de güvende değiliz şu anda hiç. Hiç güvende değiliz hatta. Şu an çok kötü durumdayız. Evet, Karlistler ayaklandı. İşte çıkmadan bir haber vereydiniz. Evet, korkunç. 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 Bu kadar kötü mü çıkıyordu? Vallahi bir şey deniyorum arkadaşlar. Bakalım. Aşağı cepheden kıstık. Cephedeki çoğunluğumuzu buraya veriyorum. Ben o zaman bir hemen şöyle bir deneme yapıyorum. Bakalım deneme. Maksat deneme olsun. Keşke denemeseydik. Burgos'a da girdik. Güzel. Bilbao'ya girelim buradan da. Arkadaşlar gelmesin artık her tarafı yeter be. Tamam, Bilbao'ya da girdik bu arada. Ne oluyor oğlum şu an? Karman çorman bir şey var burada. Şuraya da hemen tek tayla düşelim. Güzel paketler attık. Tamam, bittiler ya. Şurada double combat yapıyor. Çok güzel. Hemen hızlıca ölecek. Tamam tamam tamam. Harika. Bu arada aldık savaşı ya. Tamam. Oh be. Ben bir anda çevirdik. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Hemen şu arkadan bunun başkentine gireyim. Karlistler düştü. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, çok güzel. Demokratları bitiriyoruz artık. Şu anda kendimize geldik ve bayrağımız falan da değişmiş. Ben bunları yeni görüyorum. O zaman ben bir line atağımı veriyorum. Hadi bakalım. Güzel bir paket yedi burada. Her an açılabilir bir paket. Ve burada debuff var. O yüzden itme de itemiyorum bunu. Yo lan debuff. Aa, debuff'ı silmiş. Çok güzel oldu bunu silmesi, bu debuff'ı. Hemen hızlıca paketi bitireceğiz anlamına geliyor. İkiye ayrıldılar. Harika. Düşer herhalde ya seviyeden sonra. Cordoba'ya girelim. Başkenti gene değişti. Ona da girelim. Evet, başkent olmadan savaşıyor. Olur öyle şeyler. Evet, düştüler. Tamam. Sadece artık anarşistler kaldı. Tek yiyecekler şimdi onlar da. Last stand ver. Abi sen neye last stand verirsin ya? Barcelona'da girdik ve ilk savaşı kazandık. Sonunda İspanya'yı kurduk. Kurduk kurmasına ama çok garip bir olay var arkadaşlar. Kötü bir olay var. İspanya core değil. Maalesef ki İspanya core değil. Birkaç yer hariç. Ve Madrid bile core değil. Başkentimiz core değil. Ve fokus gittikten sonra corelanmıyor. Bayağı beklememiz gerekecek. Neyse ben hemen şimdi büyük imparatorluğu kurmak için gerekli fokuslara gidiyorum. Evet, fokusumuz bitti. Artık İspanyol İmparatorluğuyuz ve başımıza Jose Antonio Primo de Boşver. Evet, imparatorumuza bufflarımızı aldık. Sırada İbariye'yi birleştirmek kaldı. Evet, fokusumuz bitti. Bargolumuz da geldi. Cepheye boş bıraktığı için agresif bir şekilde line attack vereceğim. Hemen şöyle İngiltere buna şey atmadan biz açalım savaşımızı. Hemen şunun başkenti Lizbon'u düşürelim. Kendisini hemen anneksliyorum. Çünkü Portekiz'i core'layabiliyoruz arkadaşlar. Bütün Portekiz ana karasını core'layabiliyoruz. Hemen buna gideceğim. Evet, fokusumuz bitti. Bütün İspanya Portekiz core'umuz oldu pardon. Gelecek şimdi. Evet, şimdi geldi tamam. Güzel fabrikalar da bize geldi. Harika. Şöyle şu şekilde devam edelim. Demek değil ki İspanya core. İspanya yine core'larda. Savaş açacağız şimdi. Almanlar da birazcık vakit tanıdım. Almanlar Polonya falan yedi. O zaman savaşımı açıyorum. Zaten Aks'e katılacağız. Açar açmaz. Hemen açıyorum savaşı. Almanya yolladı bizi invite'ı. Katılalım. Ben line attack veriyorum buradan. Hiç sıkıntı yok. Savaş puanı kazanacağız zaten. Fransızları ise ana cephede süpürüyoruz. Fransızları bitirdik. Çok kötü yaralılar ya. Paris'e doğru yılan attık. Düşürürsek çok güzel olur. Düşer misin? Beni bırak ama bak o olmadı. O hareket olmaz. Beni bırak. Beni bırak. <laughs> Hayır. Bir salla bir girelim mi oğlum? Paris'ine ver ya. Canını mı istedik? Canını istedik aslında da. Ya Paris'e gireceğim de şu an gerçekten madara oldu ordum. Fransa düştü. Nasıl düştü bilmiyorum. Gördüğünüz gibi artık Fransa'nın yarısı da bizim. Beleş fabrikalarına kondum. Hemen şimdi çıkartmamı çiziyorum. Dover açacağım çıkartmayı direkt. Tam 50 oldu. Şu an çıkartmamız yolda. Force attack veriyorum.
Hiç sıkıntı yok. Çıktık bir liman olma yere çıktık şimdi. Şu şekilde. Aa, güzel koruyor mu? Çok güzel korumuyor ama gene de bir tutmuş birkaç asker. Tamam, limanı çıktık, güzel. Devam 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 devam. Durmak yok, durmak yok. Londra'ya girelim. Portsmouth'ta da bir paket alalım bari. Girdik, o Londra bizim. Londra'yı ver biz hocam. Aldık o Londra'yı, aldık aldık. Sen hiçbir şey yapamazsın. O Londra bizim. Londra'mı alayım. Londra'yı aldık. Çok güzel. Hava üstünlüğü burada ne alemde? Hava üstünlüğü yok ama bize kes atamıyorlar. Normalde olan size şey söyleyeyim arkadaşlar. Eğer anti-air'siz çıkmaya çalışırsanız ve hava üstünlüğü de almazsanız kafanıza 30-40 kes atıyor. O 30-40 kes yedikten sonra ise ölüyorsunuz yani direkt. Anında tık. Askeriniz hiçbir şey yapamadan, nefes alamadan öldürüyor askerlerinizi. Tavsiyem anti-air alıp gitmeniz. Birliklerinize anti-air girmeniz. En büyük avantajını kaybet. Bu arada 17 tane gemim kalmış lan şu an. Bu operasyona tek atımlıktı. Eğer atamazsak bittik. Liverpool'a da girdik. Düştüm mü? Düşmedi. Direniyor. Tamam. Dirensin. Zaten daha bu saatten sonra kurtaramaz. Tamam, güzel. İntikamımızı da aldık. Benim armadamı yakmıştı bu. İşte armadamı yakarsan ben de senin ana karanı yakarım. Önümüzdeki en büyük engel yıkıldı artık. Kolonilerimizi geri kurabiliriz. Tamam, düştüler. Evet, anlaşmamız bitti. İngiltere'ye güney kısmını puppet aldım. Fransa'dan gene geldiğim yere kadar aldım. Öncelikle hedefim Vichy Fransa. Şöyle bir gelsin ordularımız. Hiç durmuyor. Hiç durmak yok arkadaşlar bu saatten sonra. Hemen şimdi Vichy Fransa yiyeceğiz. Ondan sonrası Amerika yiyeceğiz. Amerika'dan da intikamımızı alacağız. Vichy Fransa'yı hemen işgal edelim. Kendisi gördüğünüz gibi Axis'te değil. Almanya'da da savaşmıyoruz tabii ki de. Almanya'nın garantisini Axis'te olduğumuz için bypass ettik. Hemen direkt kendisini yiyelim. Tamam, düştü. Çok güzel. Artık Avrupa ile işimiz bitti. Fransızları da işte arada kaynadı. Evet arkadaşlar, bu arada fokusumuz bitti. Size sunum yapmayı unuttum videoda. Yapılacak hata değil. Buradan Amerika'yı tekrardan domine etme fokusumuza gittik. Şimdi decision'lara geldiğimiz zaman fokusumuzdan bize böyle bir yer açıldı. Burada gördüğünüz gibi Güney Amerika ülkelerinin, yani eski kolonyal imparatorluğumuzdan kalan ülkelerin neredeyse hepsine demand atıyoruz arkadaşlar. Bizim puppet'ımız olmaları için. Mesela Costa Rica. Aa, ettiler. Costa Rica neredeydi lan peki? <laughs> Ha, şurada şurada. Evet, Costa Rica gördüğünüz gibi bizim puppet'ımız oldu. Bu şekilde bunları yollayabiliyoruz. Ve ben kabul edeceğini düşünmüyorum hepsinin. Mesela Haiti falan eder mi? Aa, reject. Aa, pezevenge bak. Dominik neler? Tamam, Dominik geldi. Dominik üzerinden Haiti'yi yiyebiliriz anlamına geliyor bu da. Şimdi mesela Küba'ya falan bir improve çakalım tabi. Improve açacağız yani arkadaşlar. Ondan sonrası Amerika'yı geri almak için bize war goal da veriyor. Ve en sonsa bize muazzam bir şey veriyor. Harika bir şey veriyor burada. Hemen Küba'ya bir demand yolluyorum. Küba kabul etti. Canını yerim senin. Uruguay'a atalım. Uruguay da kabul etti. Paraguay'a da yollayalım. Paraguay'a da geldi. Çok güzel. Panama da gelsin. Panama da geldi. Harika. Hepsi geliyor şu anda. Nikaragua kaldı. Bir de geri kalan ülkelerin de hepsine şimdi bir demand atıyorum. Nikaragua geldi, Guatemala geldi, El Salvador geldi, Ekvador geldi, Honduras geldi. Tamam, hepsi geldi. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar, Güney Amerika'da Venezuela ve Alman topraklarını saymazsak şu şekilde gayet güzel bir toprağa sahibiz. Bütün Orta Amerika'yı da aldık geri. Kaldı geriye diğer dünyanın yarısı. Tabii. Neyse, ben savaşımı açıyorum arkadaşlar. Artık vakti zamanı geldi. Amerika'yı diyelim. Ben şöyle itelim kendisini.
Ve Amerika'da düştü. Çok güzel. Evet arkadaşlar, anlaşmamız bitti. Her şeyi aldım. Sonuna kadar her şeyi aldım. Bir tek şurada bir toprak alamadım. Onun dışında ise bütün Amerika, hani Panama'sına kadar her şeyine kadar aldık. Artık sırada eski imparatorluğumuzu kurmak kaldı. Bunu nasıl yapacağız? İlk önce Meksika'yı yiyerek başlayalım buna da tabii. Meksika'ya savaşımızı açıyorum arkadaşlar hemen. Kendisi de düştü. Orta ve Kuzey Amerika'da işimiz hepsi bitti. Orta Amerika zaten bizim. Sırada ise Arjantin falan kaldı. Birliklerim yerleşti mi? Tamam, yerleşiyorlar. Ama burada itemeyiz ki biz bunu. Ne kadar çok birliği var lan burada. Arjantin'e savaş açıyorum arkadaşlar. İtemeyebiliriz bu arada. Sapla yok, bir de bunlar çok asker var burada da yine de ittik. Düşeceğim mi hocam? Tamam, çok güzel. Arjantin düştü. Evet, Şili Savaşı'nda başlatıyorum arkadaşlar. Çok basit bir savaş. Zaten direkt tek yiyor kendisi. Hemen şunun başkentine de bir girelim. 15 saniye falan sürdü savaş. Bolivya, şimdi sırada Bolivya diyelim. Oradan Peru'ya akarız. Evet, Bolivya sınırına da yerleştik. Savaşımı açıyorum. Kendisi de düştü. Bolivya da düştü. Sırada Peru var. Tamam, birliklerim yerleşti. Yukarıdan ve aşağıdan yerleştik. Hemen savaşı açıyorum buna. Bundan sonrası bitiyor bu arada. Evet, Kolombiya kalıyor. Kolombiya'dan sonra hepsi bizim puppet'ımız zaten. Başkentine girdik. Düştü, tamam. Sırada ise kaldı Kolombiya. Kolombiya'ya savaş açıyorum. Hemen line atağı da veriyorum. Tamam ya, bu da basit bir savaş oldu. Bundan sonra biter mi bitmez mi bilmiyorum bu arada. Hepsini annexlemem gerekebilir. Ve hepsinin otonomisi de bu arada çok yüksek. Harbiden zor ve 2 saatten beri rest subject'teyiz. Ona rağmen bu şekildeler. Konvoyum da yok bu arada. Konvoyum 900 tane var sadece. <laughs> Bakalım nasıl, neler yapacağız hiç fikrim yok. Tamam, bu da düştü. Çok güzel. Şu şekilde bütün Amerika'nın artık Brezilya dışı bu arada cidden bütün Amerika bize ait. Venezuela ve Alman topraklarını saymazsak. Hemen birliklerimiz gelsin. Haiti diyelim. Eğer ondan sonra kurabiliyor olmamız lazım. Eğer gidip en ufak adasına kadar isterse bittik. Evet, Vargola'mız geldi. Savaşta açıyorum arkadaşlar. Hayır, bir dakika. Aa, Venezuela istiyor. Allah kahretsin. Evet, Aksis Savaşı'na da gireceğiz çünkü Venezuela istiyormuş. Görmedim onu hiç. Evet, şimdi Almanya Vargol'um geliyor. 20 gün içerisinde Almanya'da savaşacağız. Savaş bittikten sonra eğer ki biterse tabii. Her şey çok güzel olacak. Evet, Almanlara savaş ilan edeceğiz ve savaşa Japonlar da katılıyor. Yapacağım bir şey yok Japonların katılmasına. Hiçbir şey yok hatta. Başlatalım savaşı o zaman. Hemen %20'ye çekiyorum artık. Ekonomi namına hiçbir şey kalmayacak ülkede ama çok da önemli değil biliyor musunuz ekonomi şu an. En son derdimiz o falan. Hemen birliklerimle şöyle şuradan başlıyorum vurmaya. Açığımız yok değil mi? 200 bin tüfeğimiz var hatta. 100 bini gideceğim, Sovyetler Birliği'ni açacağım arkadaşlar. Biz basamıyoruz, o bassın. Onun manpower'ı vardır. F'de 11 bin. Tamam, bu kadar yeter buna ya. İşin kısası şu arkadaşlar. Bütün dünyayla savaşıyoruz. Almanlar burada bayağı ağır kayıp verecek eğer başarılı olursak. Ufak bir paket var burada. Buraya da atalım. Valla biz burada çok büyük paket diyecekmişiz gibi bir hal var ama bakalım. Tamam, burada ufak bir paket var. Hemen burayı da bitirelim. Önemli. Arttırabiliyor muyum ya daha? Yasayı böyle çekelim bunu. Scrap'ını bedava bunu çeksek mi? Hiçbir şey üretemeyeceğiz ama. Ama manpower'ımız olacak. Birlik basabileceğiz. Evet, bence daha mantıklı. Geçiyorum, buna geçiyorum. Evet, artık yasayı fullledik. Sovyet ne alem? Sovyet Kiev'i bile vermedi şu an bak. Sovyet şu an iyi. Atalım mı hocam o paket? Atalım mı be? Şurada çok güzel paket bak. Bundan yenmez yersek. Atarsak.
Tamam, attık bu arada, paketi yedi. Çok güzel paket yedi bu Fransa'nın içerisinde. Hemen şöyle bitirelim o paketi. Açılmasın, ne olur açılmasın. Çok güzel kayıp verdi burada. İspanya artık korlayabiliyor muyuz? Hala korlayamıyorum. Ne güzel paketmiş lan bu. Ben bunun o kadar büyük olduğunu görmemiştim. 17 division var. 30'a yakın bir şey var burada. Çok iyi. Ama adamların 700 division'ı var işte. Problem orada ve 8 milyon kaybı rağmen. Bak Sovyet'ten daha çok kayıp vermişler. Sovyet 7 milyon Alman kesmiş. Sovyet neyle uğraşıyor lan sabahtır? Bu ne? Evet, Romenler kanadı tutuyor burada. Burada güzel paketi atabiliriz. Kapattık paketi de bu arada. Gent'e de girdik. Tamam. Dunkirk paketi yedi kendisi. Yalnız bu savaş bayağı uzun sürecek ki. Bunlar bitmiyor çünkü. Bunların kaynakları asla bitmez. Neyse arkadaşlar, bu da size bir tavsiye. İspanya ile oynamayın. Öbürüne göre ufak ama güzel paket. Hem cephede ilerliyoruz hem de paket atıyoruz. Daha ne isteyebiliriz ki? Ruslar yarıldı maalesef ki. Çok kötü yarıldı hem de ama bir şekilde idare ediyorlar ve birliklerin içi dolmuş bizim attığımız tüfekten sonra. Normalde bomboştu. Şu an dolmuş. Çok güzel. Tam bir şey yaramış yani bizim yaptığımız şey. Birliklerin içi dolu en azından şu an. Sürekli bir paket şey geliyor. Çıkartma geliyor da nereye geliyor bilmiyorum. İnşallah Amerika gelmemiştir. Gelmiş ya, gelmiş. Allah kahretsin gelmiş. Ben birlik basmak istiyorum. O yüzden çok bir şey yok. No Garnizon'a geçiyoruz. Şu an çok büyük atağa çıkıyorlar bize karşı ve çok büyük hata yapıyorlar aslında. Bütün ekipmanların hepsi eriyor. Ben biraz savunmaya açacağım. Ya, kazanamıyoruz çünkü yok. Almanlarsa 10 milyon asker kaybına çıktı. 10 milyon. Almanya'sın be sen. Yeterli asker sayısına ulaştığımda tek line ata ölür de bu. Şu korlama bir türlü gelmedi biliyor musunuz? Bir türlü. Şu an kaçta? 133'te, tam çok az kalmış. Tam Dortmund'a da girmişiz. Çok güzel. Almanlar kuzeyden kuzeyden böyle Berlin'e doğru yavaş yavaş gidiyorum. Nerede tıkanacağız? Bir yerde kesin tıkanacağız da. Yunanlar buraya 4 birlik getirmiş. Şöyle bir neden getirmemizi gerektiğini öğretelim. Bir daha Almanlara bu kadar çok yardım etmemen gerektiğini öğrenmen lazım senin şimdi. Sana bir hayat dersi bak. Tık. Ben ilk line atam veriyorum o zaman. Hadi bakalım. Ancak ettik line ata. Birazcık bitelim, ondan sonra durdururuz. Tamam, Almanya vurmaya bırakıyorum artık. Bize 5 milyon adam kaybetmişler. <laughs> Bizden 400 bin adam öldü sadece. Öyle bir savaş deniyor ama sayıları çok fazla ya da dayanamıyoruz. Sovyet cephesi bu arada tam bir şu an felaket, kaos. Königsberg'e kadar gelmiş Ruslar. Bizden önce Berlin'e doğru girecekler. Ben line ata veriyorum. Berlin'e girdik, gireceğiz. Ha, Berlin'e girdik. Çok güzel. Albert Speer niye Almanya'nın başında şu an? Ne oldu? Hitler öldü mü? %100 Warsaw da oynuyor şu an. Çok korkunç. İyi, Almanya düştü tamam. Herhalde artık daha toparlayamaz. Manpower'sız yaptık bir de bunu. Aha düştü. Evet, korkunç bir Axis gücüyle savaştık ve kazandık. Güzel. Ha düştüler. Oh Allah kahretsin ya. Lan bu ne yorucu bir şeydi. Evet, anlaşmamız bitti. Tüm Fransa'yı aldım. Almanya'da çoğunluğunu. <laughs> Ya abi sen niye haylattın ya? Hepsi bizim puppet'ımız neredeyse. Güney Amerika'daki çoğu yeri de aldık. Venezuela zaten barış anlaşmasına gelmedi. Bunları şimdi düşününce gelecekler bakalım. Bu arada 1945 oldu yıl. Hakikaten yani 1946'ya geldik geleceğiz. Halen de korlayamadım oyun başından beri. Bir şey çok yanlış yaptık demek. Evet düştü. İş toprak. Donanmasına bile çekiyorum. Şerefsiz herif. Şu an bu arada bütün Güney Amerika'daki almamız gereken her yeri aldım. Hatta zaten bütün Amerika'yı aldım mı? Evet ya, bütün Amerika. Brezilya dışında bütün Amerika şu an bizim. Bakın merak ediyorum ki şu anda gidebiliyor muyuz acaba? Yoksa puppetları yemem gerekiyor mu? Hayır, puppetları da yemem gerekiyor.
Evet, Uruguay'ı anneksliyoruz. İlk annekslemdeki Uruguay oldu. Evet, 2 yıllık puppet yeme sürecinden sonra sonunda bitti. Allah'ın belası seri bitti. Artık son bir fokusumuz kaldı. Buna gideceğiz ve bütün bu toprakların hepsini korlayacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nin tamamını korlamayacağız. Tarihsel topraklarını korlayacağız. Kesinlikle kimseye Amerika kıtasından bir toprak bırakmayın. Mesela ben bırakmasaydım Axis'le savaşmam gerekmeyecekti. Axis'le savaşmasaydım muhtemelen çok daha kısa bitecekti bu. Onun dışında ise ben halen de anakaramı korlayamıyorum. Ya bu bug'dan ya da biri bana ajanlık falan bir şey atıyor, bilmiyorum. Evet, fokusumuz bitti. Evet, 13 milyon manpower'ımız oldu. Allah kahretsin. Bütün Amerika'yı korladık. Madrid core oldu mu mesela, bunu bitti? Madrid hala core değil. Abi kafayı yiyeceğim. Madrid niye core değil ya? Evet, Madrid core değil ama geri kalan çoğu şeyimiz core. Dediğim gibi Amerika'nın tarihsel yerlerini veriyor sadece. Gördüğünüz gibi Avrupa'yı da neredeyse fethettik. Almanya, İtalya, İngiltere. Onun dışında ise gene bütün Akdeniz'in güney kısmı, Kuzey Afrika yani. Amerika kıtasının tamamı Brezilya dışında. Başardık yani bunu ve bunu aslında 5 yıl önceden de bitirebilirdik bir bakıma ama bu yıl bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalın gelişmesi için bunlar önemli şeyler. Uğraşıyoruz yani arkadaşlar. 47 yılında bitti video. Allah kahretsin ya. Neyse, takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Viva la quinta brigada, rumba la rumba la rumba la. Viva la quinta brigada, rumba la rumba la rumba la. Que los